Kolay gelsin Melihciğim. Ne yapıyorsun?
E, biberleri diziyorum.
Ne yapacaksın biberleri? Kurutacak mısın?
Kurutacağım.
Kolay gelsin.
E, yapışmasın diye e, ağına pipet koyuyorum.
Ne koyuyorsun aralarına? Pipetleri yapışmasın diye mi koyuyorsun aralarına?
Hı hı.
Aferin sana.
Aşağıya bunu böyle.
Aşçılar öyle mi yapar?
Aşağıda ne olur?
Aferin benim çalışkan aşçım. Onları dizince ne yapacaksın?
Kurutacağım, kışın yemekte yiyeceğiz.
Güneşe mi asacağız?
Hı hı. Şimdi biberlerimiz bitti. Aslı. Şimdi. Şimdi herkese afiyet olsun. Bir biber düştü. Ah, bu da düşecek şimdi. Aha. Şimdi bir tane koyacağım biber diyeyim. Ha. Bunu az koyuyorum su. İlk önce bunu. Hadi bakalım. Eğitelas. Ah. O temin. Mia. Yum. Yum.